Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi'nin eski televizyonunuzu en hızlı ve kolay bir şekilde Android TV'ye dönüştüren ikinci nesil TV Box S modelini detaylı bir şekilde inceliyoruz. Bu ufaklığın ilk nesli de epey beğenilmişti ki ben de kullandım onu. Ancak yeni modeli performansıyla epey dikkat çekiyor. O halde Xiaomi Mi Box S'ten ikinci nesil Xiaomi TV Box S'e yükseltme yapmaya değer mi? Gelin hep birlikte görelim. Tabi detaylara geçmeden önce her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelin detaylara geçelim. Xiaomi bu tarz yayın cihazları dünyasında rekabetçi fiyatlarla olağanüstü kalite sunarak kendine sağlam bir yer edindi. Aynı zamanda smart olmayan yani akıllı olmayan cihazları bu sayede akıllı hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar ki zaten bu cihazların favori olması veya çok satılmasının nedenlerinden biri de bu. Ben de yıllardır Xiaomi'nin hani bu ürünlerini kullanıyorum, severek kullanıyorum. Hatta şirket 2018'de piyasaya sürdüğü Mi Box S'te de büyük bir başarı elde etmişti. Tabi yıllar içinde gördüğü talep hani fiyatını arttırdı ne yazık ki. Şimdi ise Xiaomi Mi Box S ikinci nesliyle geri döndü ve bu selefinin başarısını aşmayı hedefliyor. O halde lafı daha fazla uzatmadan tasarımdan başlayalım. Bu arada ben cihazı TV'de değil taşınabilir monitörümde inceleyeceğim. Böylece bir nevi taşınabilir TV'nizde olmuş oluyor ki zaten detaylarına değineceğiz videonun devamında, merak etmeyin. O halde hemen konumuza dönelim. O da şöyle. Şimdi ikinci nesil Xiaomi TV Box S ya da orijinal adıyla Xiaomi TV Box S Second Generation. İlk bakışta Mi Box S'e benziyor ve bu da hani ufak da bir dejavu hissi yaratabilir sizlerde. Bunun nedeni Xiaomi'nin tasarımda selefi Mi Box S'e kıyasla önemli bir değişiklik yapmamış olması. Evet, farklılıklar var ama çok değil. Yuvarlatılmış kenarlara sahip aynı şık kompakt siyah kare şekil burada da korunmuş. Bu da diğer birçok cihaza uyum sağlamasını kolaylaştırıyor. Yani TV'nizin yanına vesaire koyduğunuzda bu cihaz sırıtmıyor. Gayet şık bir şekilde TV'nizin yanında durabiliyor. Tasarımın belirgin özelliklerinden biri de üst kısımda zarif bir şekilde yer alan Xiaomi logosu. Bu Xiaomi'nin tasarım felsefesiyle uyumlu ve onu piyasadaki diğer TV kutularından ayırıyor. Bu arada cihazın kurulumu da oldukça basit. TV Box S'i HDMI kablosundan TV'nize takıp televizyonunuzdan HDMI girişini seçerek cihazı başlatın. Google hesabınızı sisteme girin. Tabi bunu yapın. Ardından kullanım şartlarını kabul ederek cihazın kurulumunu tamamlayabilirsiniz ki bu işlem de genellikle 10 dakikadan az sürüyor arkadaşlar. Yani o kurulumu uzun uzadıya sürmüyor. Tasarıma dönecek olursam tanıdık görünümün sizi aldatmasına izin vermeyin çünkü Xiaomi TV Box S'in kutusunun altında yükseltmeler var. Dikkate değer ilk yükseltme 2.0A'dan 2.1'e yükseltilen HDMI bağlantı noktası. Bu artık daha sürükleyici bir izleme deneyimi için dinamik HDR, 8K çözünürlük ve daha yüksek band genişliğinin keyfini çıkarabileceğiniz anlamına geliyor. USB 2.0 bağlantı noktası aynı kalsa da Xiaomi kalın ve sağlam HDMI kablosunu kutuya yine eklemiş arkadaşlar. Bu genel kullanıcı deneyimini önemsediklerini gösteren küçük ama takdir edilen bir dokunuş olmuş bence. Kullanıcı deneyimi demişken uzaktan kumandada Bluetooth ve ekstra bir sıra özel düğme eklenmesi de dahil olmak üzere bazı küçük değişiklikler aldı. YouTube, Netflix ve Prime Video düğmeleri burada bazı alanlara hükmediyor.
Uygulamalar düğmesinin eski konumu da bir dönüşüm geçirdi. Şimdi uygulamalar artık daha büyük ve belirgin bir özel düğmeye sahip olduğu için yerinde Xiaomi TV Plus yer alıyor. Ayrıca D-pad düğmesi kaymaz bir dokuya sahip burada. Eski nesile göre silikon kısım değişmiş. Bu da kontrol deneyiminizi geliştiriyor ki hani bunu kullanması çok daha rahat arkadaşlar. Yeni kumanda artık eskisinde bulunmayan IR Blaster'ı da destekliyor. Aslında hem Bluetooth hem de kızılötesini destekliyor diyebilirim. Bu TV kutusunu TV sehpanızın arkasına sakladığınızda bile onu kontrol edebileceğiniz anlamına geliyor. Yani hiçbir şekilde arasında kopma veya işte temassızlık olmuyor. TV'niz ve TV Box S arasında sorunsuz bir entegrasyon arıyorsanız her iki cihazı da kontrol etmek için sadece Xiaomi'nin uzaktan kumandasını da kullanabilirsiniz ki bu seçenek size sunuluyor. Bu daha akıcı bir eğlence deneyimine katkıda bulunan küçük bir kolaylık. Buradaki şikayetim TV Box S'te ekran görüntüsü alma özelliğinin olmaması oldu. Xiaomi uzaktan kumandasındaki normal ekran görüntüsü kısa yollarına basıldığında sonuç alamadım. Mi Box S'te yeniden başlatma veya ekran görüntüsü alma gibi seçeneklere erişmek için güç tuşuna uzun basmanız yeterliydi. Bu özellik TV Box S'te ne yazık ki yok ya da bendeki cihaz hani bu komuta tepki vermedi, onu çözemedim. Şimdi gelelim performans konusuna ki burada gerçekten yükseltmeler var. İlk nesle göre burada hani yükseltme var arkadaşlar. Xiaomi 2. nesil TV Box S ile donanım açısından önemli bir adım attı. Cihazın içindeki yükseltilmiş işlemci ilk nesil olan Mi Box S'tekine kıyasla %18'e kadar daha hızlı. Buna ek %15 daha iyi güç verimliliğiyle de performansta göze görülür bir artış sağlıyor. Yeni cihazda uygulamalar daha hızlı yükleniyor, menüler arası geçiş daha akıcı ve navigasyon daha duyarlı. Yükseltmelerden bahsetmişken HDMI 2.1'in eklenmesi önceki modelle ilgili kullanıcıların önemli bir şikayetini de gideriyor. TV Box S artık Mi Box S'te eksik olan Dolby Vision Atmos, HDR10 Plus ve DTS HD ses özelliklerini destekliyor. Artık ses kalitesinden ödün vermeden Disney Plus ve diğer hizmetlerdeki 4K içeriklerin keyfini çıkarabilirsiniz. Daha fazlasını isteyemezdim açıkçası. Cihaz aynı zamanda 4K 60 FPS desteğine sahip olduğundan içerikleri cam gibi izliyorsunuz. Eğer TV'nizde Dolby desteği varsa özellikle Netflix'ten içerik izlediğinizde eski nesle kıyasla burada HDR içerikleri daha iyi izleniyor açıkçası. Daha iyi izliyorsunuz bunları. Aynı zamanda arayüz de daha akıcı. Öte yandan bir Android TV'niz varsa Google TV'ye çevirmek için bir araç olarak düşündüğümüzde de yine TV Box S mantıklı hale geliyor arkadaşlar. Özellikle eski bir televizyonunuz varsa, hani bu Android de olsa artık güncelleme almıyorsa ve burada güncelleme alacak bir cihaz istiyorsanız yine TV Box S öne çıkıyor. Yani ben bu anlamda da öneririm bu cihazı. İlk nesil Mi Box S'e yani artık güncelleme gelmiyor. Eski sürümde kaldı. Büyük ihtimalle hani 1-2 nesil sonra yani Android 14'ün TV'si de geldiğinde Mi Box'ta bazı uygulamalar, bazı platformlar güncelleme desteğini bırakacak, yani almayacak güncelleme desteği. Bu açıdan da baktığımızda Xiaomi TV Box S alınabilir duruyor arkadaşlar. Xiaomi Chromecast'e ek olarak buraya Miracast desteği de ekleyerek eski modeldeki bağlantı sorununu da ele almış. Yani hani Android telefon, tablet hatta Windows PC'nizden herhangi bir içeriği sorunsuz bir şekilde TV'nize yansıtabilirsiniz bu cihazla. Artık farklı protokollerle uğraşmak ya da uyumluluk sorunları hakkında endişelenmenize gerek yok. Ancak şunu belirteyim, iPhone'larınızdan görüntü yansıtmak için de TV Box S'e AirScreen adlı uygulamayı kurmanız gerekiyor. Ardından iPhone'unuzdaki tüm içerikleri ekranınıza rahatlıkla yansıtabilirsiniz. Tabi burada sesle kontrolü de unutmayalım. Google Asistan her zamanki gibi burada sorunsuz ve güvenli bir şekilde çalışıyor. En sevdiğiniz programları, filmleri ve müzikleri anında ekranda görmek için kumandadaki Google Asistan düğmesine basılı tutup adını söylemeniz yeterli. Yani istediğiniz şeyin adını söylemeniz yeterli. Ya da işte şey de diyebilirsiniz. Yarınki hava durumu nasıl gibi soruları da sorabilirsiniz. Hani sesli asistan direkt size cevabını veriyor. Oyun konusunda bu TV kutusu oyun için gelişmiş grafikler veya benzeri bir şey ne yazık ki sunmuyor. Ancak Play Store'un oyun kütüphanesindeki hani oyunlar TV'de kullanılabiliyor. Yani orada bulunan normal oyunların çoğu burada çalışıyor. Ancak cihazın 8 GB'lık depolama alanı bu anlamda yetersiz. Asphalt 8, Genshin Impact veya işte PUBG gibi güçlü oyunları bununla ne yazık ki oynayamıyorsunuz. Yani o anlamda ya da ekstra bir şey bağlamanız lazım. USB bağlamanız lazım. İşte depolama cihazı bağlamanız lazım. Tabii şu da var, GeForce Now'a sahipseniz ve internet altyapınız da hızlıysa bu sayede hani daha kaliteli oyunları bu cihazda oynayabilirsiniz. Birçok kişinin merak ettiği bir diğer konu da bu cihaza IPTV kurulup kurulamayacağı. Evet, IPTV kurabilirsiniz arkadaşlar APK ile. Ancak bu ülkemizde yasal değil, bunu da göz önünde bulundurun derim. Şimdi yazılım konusundan da kısaca bahsedeyim. Öncelikle Mi Box S'ten TV Box S'e yükseltme yapıyorsanız uçup gitmeye hazır olun çünkü yazılım deneyimi tamamen elden geçirildi burada. TV Box S Android 11 tabanlı Google TV ile çalışıyor. Google TV Android TV'ye kıyasla yeni bir soluk, yani kullanması gerçekten zevkli. Daha akıcı, daha duyarlı ve genel olarak daha farklı hissettiriyor sizlere. Android TV 11 çoğunlukla kozmetik değişikliklere odaklanıp şık bir arayüzle gelse de, arayüze sahip olsa da hani ayarlar arayüzü hala Android TV 9 gibi, bunu da belirtmek istiyorum. Başka ne söyleyebilirim? Şu da var. TV Box S bazı önceden yüklenmiş yazılımlarla birlikte geliyor. Medya oynatıcı ve galeri uygulamalarının hepsi Play Store'daki muadillerine kıyasla inanılmaz derecede hafif, yani çok fazla yer kaplamıyor öyle söyleyeyim. Ve de aynı derecede iyi performans gösteriyorlar. Burada istediğiniz uygulamaları Google Play Store dışından da indirebilirsiniz. Yani APK dosyaları aracılığıyla da yükleyebilirsiniz. Bu da size daha fazla çok yönlülük sağlıyor bu anlamda. Ancak bunu yapmanın garantinizi geçersiz kılabileceğini de unutmayın. Yani cihazınız garanti dışı kalabilir. Peki Mi Box S'iniz varsa değiştirmeye gerek var mı derseniz hem evet hem de hayır. O da şöyle: ilk nesil sizin için bir problem yaratmıyorsa, yani takılma, donma gibi problemler yaşamıyorsanız kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama artık hani bunları görüyorsanız, yani takılma, donma gibi şeyler görüyorsanız, hazır fiyatı da o kadar yüksek değilken değiştirsem mi diye düşünüyorsanız o zaman değiştirin diyebilirim. Çünkü hem güncel bir arayüze hem de daha güçlü bir cihaza geçeceğiniz için çok daha iyi sonuçlar alacaksınız. Peki bende birinci ya da ikinci nesil cihazların hiçbiri yok. Yani bu cihazların ne birinci nesli var ne de ikinci nesli var. Yine de bundan almalı mıyım derseniz, eğer televizyonunuz akıllı değilse ya da monitörünüzü benim gibi bir televizyon olarak da kullanmayı istiyorsanız o zaman böyle bir kutu alıp onu monitörünüze bağlayıp uzaktan kumandayla onu odanızda bir televizyon gibi de kullanabilirsiniz. Bu anlamda da gerçekten Xiaomi'nin bu TV kutuları kullanışlı diyebilirim. O halde sonuca bağlayacak olursam ikinci nesil Xiaomi TV Box S HDR10 Plus ve Dolby Vision desteğinin yanı sıra Bluetooth destekli uzaktan kumandasıyla da paranızın karşılığını fazlasıyla veren çok yönlü bir yayın cihazı olmuş. İlk nesile göre ikinci nesilde temel olarak Bluetooth sürümü, işlemci ve grafik işlemcisi, HDMI nesli ve Android sürümü farkları var. Eğer performanstan ödün vermeyen bütçe dostu bir yayın çözümü arıyorsanız ikinci nesil Xiaomi TV Box S mükemmel bir seçenek. Denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Son olarak internetten bu cihazı alırken güvenilir satıcılardan ya da doğrudan Xiaomi'den almanızı öneririm. Neden derseniz sahte ürünler piyasada çok fazla dolaşıyor ve sonradan yaşanabilecek sorunları önlemek adına güvenilir kaynaklardan alışveriş yapmanız önemli arkadaşlar. Bunu da not edin bir yere derim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince Xiaomi'nin yeni yayın çözümünü anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Eğer evinizde bu tarz bir cihaza ihtiyacınız varsa TV Box S modeline bakabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Hani değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.